Gel. Buyur Emir, seni bekliyordum.
Sayın Başsavcım.
Kenan Soylu, Organize Şube.
Emir Kılıç, memnun oldum.
Buyurun oturun. Kenan komiser bundan sonra soruşturmayı devralıyor. Ve bundan sonra sürekli onunla temas halinde olacağız. Anlatacaklarını onunla duymasını istedim. Buyur, seni dinliyoruz.
Şimdi telefonda da dediğim gibi Nihat Demir öldürülmeden önce bir kayıt bıraktı. Bu kayıtta da örgütün başındaki insanın ismini deşifre etti. O kayıt da bana ulaştı.
Bu abi diye kodladıkları adam mı?
Hı hı, evet. Metin Büyük.
Emin misin Emir?
Tabii ki.
Savcım, kaydı izleyebilir miyiz?
Maalesef. Kaydı benden aldılar.
Saldırıya mı uğradın? Anlaşıldı. O kayıt tek başına delil olarak sayılmaz. Bizim için önemli olan bundan sonra kimin peşinde olduğumuzu bilmemiz. Boşa kürek çekmek yok artık. Hemen operasyonu genişletiyoruz. Sana da bir koruma tahsis edeceğiz. Operasyon sonuçlanıncaya kadar yanından ayrılmayacak.
Ben buna gerek olacağını sanmıyorum başsavcım. Bana tekrar saldırmayacaklardır.
Neden sayın savcım? Yani niye size bir daha saldırmayacaklarını düşünüyorsunuz? Abiniz örgütün en önemli adamı. Bu yüzden mi?
Ben ömrümü bu örgütün kökünü kazımaya adadım. Sizin bu konuda bir şüpheniz olmasın Kenan Bey. Benim Yiğit Kılıç'la bir kan bağım var, evet. Ama o benim abim değil, düşmanımdır. İşlediği suçların cezasını çekmesi de benim için bir şeref meselesidir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.